Tüm kadınlar adına Rojin için adalet istiyoruz. Rojin Kabaiş, yirmi bir yaşında Van yüzüncü Yıl Üniversitesi'nde çocuk gelişim bölümünde okuyordu. yirmi yedi Eylül iki bin yirmi dört tarihinde kaldığı yurttan ayrıldı. on sekiz gün sonra göl kenarında cansız bedeni bulundu.
Rojin'in ölümünün üzerinden bir yıldan fazla zaman geçti. Ancak soruşturma dosyanın başından bu yana eksik ve yavaş yürütüldü. Birçok bilgi, belge ve inceleme ancak ailelerin ve avukatlarının yoğun mücadelesiyle dosyaya girebildi.
Kadınların yaşam hakkı yüzeysel raporlarla, ihmallerle veya şüpheli ölüm başlıklarıyla geçiştirilemez. Eksik yürütülen her bir dosya başka bir kadının hayatını tehlikeye atar.
Türkiye'de benzer şekilde aydınlatılamayan çok sayıda dosya var. Şule Çet, Aleyna Çakır, Rabia Nazvatan ve birçok kadın. Bu vakalar bize eksik yürütülen her soruşturma kadınların adalete ve kurumlara olan güvenini derinden sarstığını göstermektedir.
Etkin ve tarafsız bir soruşturma yürütülmesini, tüm delillerin bilimsel yöntemlerle kamu denetimine açık bir biçimde yeniden incelenmesini talep ediyoruz.
Bu dosyanın tüm yönleriyle aydınlatılması yalnızca Rojin için değil, adalet bekleyen tüm kadınlar için elzemdir. Bizler Batman Barosu Kadın Hakları Merkezi olarak sürecin başından beri Rojin dosyasının takipçisi olduğumuzu ve dosyanın takipçisi olmaya devam edeceğimizi basına ve kamuoyuna bildiririz.